Türkiye'de siyaset, çoğu zaman öngörülemez bir seyir izler. Anayasada seçimlerin 5 yılda bir yapılacağı açıkça belirtilmiş olsa da, ülkenin siyasi tarihi birçok kez erken seçimlere sahne olmuştur. Bu da erken seçim olur mu sorusunu neredeyse her dönemde güncelliğini koruyan bir tartışma başlığı haline getiriyor. 2023 genel seçimlerinin ardından özellikle ekonomik zorluklar, siyasi ittifakların yeniden yapılanması ve muhalefet cephesindeki değişimler gibi dinamikler, bu sorunun yeniden gündeme taşınmasına yol açtı. Peki, yakın vadede Türkiye'de bir erken seçim olasılığı ne kadar güçlü? Öncelikle erken seçimin anayasal ve yasal çerçevesine bakmak gerekir. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi, üye tam sayısının 5'te 3 çoğunluğuyla seçimlerin yenilenmesine karar verebilir. Bu da 600 milletvekili üzerinden en az 360 milletvekilinin oyu anlamına gelir. Diğer bir yol ise, Cumhurbaşkanı'nın meclisi feshederek seçimleri yenilemesidir. Bu durumda Cumhurbaşkanlığı seçimi de birlikte yapılır ve mevcut Cumhurbaşkanı'nın bir kez daha aday olabilmesi için bu yetkiyi meclisin kullanması gerekir. Bu teknik detaylar, aslında erken seçimin sadece siyasi değil, aynı zamanda anayasal bir denge unsuru olduğunu da gösteriyor. Ancak teknik koşullar bir yana, esas mesele erken seçimin siyasi ortamda nasıl şekillendiğiyle ilgilidir. Son seçimlerin ardından ortaya çıkan ekonomik tablo, yüksek enflasyon, döviz kurlarındaki dalgalanmalar ve artan hayat pahalılığı, halkın gündeminde önemli yer tutuyor. Bu tür ekonomik koşullar, iktidarın halk desteğini koruyabilmesi açısından ciddi bir sınav anlamına geliyor. Ekonomik sıkıntıların uzun süreli etkileri, seçmen davranışlarında değişime yol açabileceği gibi, siyasi partilerin stratejik hamlelerini de etkileyebilir. Bununla birlikte, muhalefet cephesinde de erken seçim talepleri zaman zaman yükseliyor. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2023 seçimlerinden sonra yaşadığı değişim, yeni lider Özgür Özel'in önderliğinde farklı bir muhalefet dili geliştirme çabası, siyasetin yönünü etkileyen faktörlerden biri. CHP'nin özellikle yerel seçimlerde elde edeceği sonuçlar, erken seçim çağrılarının ne kadar güçlü olacağını belirleyebilir. Eğer muhalefet önemli büyük şehirleri elinde tutmayı başarır ve hatta bazı yeni bölgelerde zafer kazanırsa, bu durum kamuoyunda mevcut iktidara karşı bir güç dengesi oluştuğu izlenimini yaratabilir. Bu da erken seçim taleplerini daha güçlü bir şekilde gündeme getirebilir. Öte yandan Cumhur İttifakı'nın erken seçim konusundaki tutumu da belirleyici olacaktır. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2023 seçimlerinin ardından yaptığı açıklamalarda, yeni dönemin şahlanma dönemi olacağını ve 5 yıl boyunca seçim gündemi olmadan ülkeyi yöneteceklerini ifade etmişti. Bu tür açıklamalar, erken seçim olasılığını kısa vadede zayıflatıyor gibi görünse de, siyaset her zaman açıklamaların ötesine geçen dinamiklerle ilerliyor. Özellikle MHP'nin pozisyonu burada önemlidir.
Daha önceki dönemlerde olduğu gibi, Devlet Bahçeli'nin ani çıkışları ve seçim çağrıları, siyasetin yönünü belirlemede kritik rol oynamıştı. Ancak şu an için MHP'nin böyle bir çağrıda bulunma eğilimi gözlenmiyor. Erken seçim tartışmaları aynı zamanda toplumsal taleplerle de doğrudan bağlantılı. Türkiye'de halkın gündemi, seçim sonuçlarından ziyade ekonomik refah ve sosyal istikrar üzerine odaklanmış durumda. Seçmen, seçimlerden sonra genellikle bir süre siyasetten uzaklaşıp, günlük yaşamın getirdiği zorluklara odaklanma eğiliminde oluyor. Bu da kısa vadede erken seçim taleplerinin toplumsal tabanda yeterince karşılık bulamamasına neden olabilir. Ancak, ekonomik kriz derinleşir ve hükümetin çözüm üretme kapasitesi sorgulanır hale gelirse, o zaman erken seçim artık sadece siyasi bir strateji değil, bir zorunluluk olarak da gündeme gelebilir. Diğer taraftan, uluslararası konjonktürde erken seçim ihtimalini etkileyen faktörlerden biridir. Türkiye'nin dış politikadaki hamleleri, jeopolitik gelişmeler, AB ve Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler, enerji projeleri gibi unsurlar, iktidarın elini güçlendirebilir ya da zayıflatabilir. Bu bağlamda bir kriz ya da başarı, iktidarın zamanlamasını değiştirme ihtimalini doğurabilir. Bütün bu unsurlar göz önünde bulundurulduğunda, erken seçim olasılığı tamamen dışlanamaz ama kısa vadede yüksek bir olasılık da değildir. Yerel seçimlerin ardından ortaya çıkacak siyasi tablo, özellikle İstanbul ve Ankara gibi kritik şehirlerin durumu, bu sorunun yanıtı üzerinde belirleyici olacaktır. Muhalefet yerel seçimlerden güçlenerek çıkarsa ve kamuoyu baskısı artarsa, iktidar bu talebi görmezden gelmekte zorlanabilir. Ancak mevcut koşullarda, erken seçimin gerçekleşebilmesi için ya çok büyük bir ekonomik ya da siyasi kırılma yaşanması gerekir. Sonuç olarak, Türkiye siyasetinde erken seçim her zaman olasılık dahilindedir. Ancak bu, sadece muhalefetin talebiyle ya da ekonomik göstergelerin kötüye gitmesiyle değil, aynı zamanda siyasi denklemin tüm aktörlerinin tutumlarıyla şekillenir. İktidarın, meclis aritmetiğinin ve toplumun nabzının kesiştiği bir noktada, erken seçim gerçek bir gündeme dönüşebilir. Bugün itibarıyla böyle bir kararın kısa vadede alınması düşük ihtimal olsa da, Türkiye siyasetinin sürprizlere açık doğası bu tür senaryoları hiçbir zaman tamamen dışlamamıza izin vermez.